Benim adım Kutu Kafa Boxiboo. İnsanlar gelince dönüşürüm bir anda bir kutudan bir canavara. Benim de vardı bir hayatım, çok bekleme, bu benim anormalım. Boxiboo, Boxiboo, Boxiboo. Bilmeden yorum yapmaz o. Boxiboo, Boxiboo, Boxiboo. Önüne geçme, yer yutar o. Boxiboo, Boxiboo, Boxiboo. Aslında bir canavar o. Kutu kafa, kutu kafa, kutu kafa Boxiboo. Bir anda çıkar yer yutar o. Boxiboo bir oyun canavarı, yıldızı parlar alnında. Onun önünde sanki kim duracak? Hacı bacı buna kim dayanacak? Benim adım Kutu Kafa Boxiboo. İnsanlar gelince dönüşürüm bir anda bir kutudan bir canavara. Benim de vardı bir hayatım, çok bekleme, bu benim anormalım. Boxiboo, Boxiboo, Boxiboo. Bilmeden yorum yapmaz o. Boxiboo, Boxiboo, Boxiboo. Önüne geçme, yer yutar o. Boxiboo, Boxiboo, Boxiboo. Aslında bir canavar o. Kutu kafa, kutu kafa Boxiboo. Bir anda çıkar yer yutar o. Boxiboo bir oyun canavarı, yıldızı parlar alnında. Onun önünde sanki kim duracak? Hacı bacı buna kim dayanacak?
Yeni şarkılar için abone olup like atmayı unutmayın.